Arkadaşlar biz arkadaşımla böyle bir...
Bir teori var.
Bu arada bizim kanalımız bu.
Her ortaokul çocuğu ne şöyle yapar böyle yapar.
Artık ikimizin kanalı, kanalı Aynes olacak ismi.
Öyle bir durum yok. Ben doğrudan gelirim dedim. Aynen öyle. Ben çocuğumu öyle biliyorum.
Aynes değil mi?
Ben yapmaz diyorsan yapmaz.
Şöyle noodle'ları aldık. Kore'den gelmiş. İki tane kalmıştı en son.
Yapmamıştır dedim çocuk.
Biz de aldık gittik.
E, vakit ben gelecek zamanı diyor.
otuz liraydı fiyatı. Ama ucuzdu.
İşte ben bununla karşılaşacağım için istemiyorum çocuğu.
otuz liraya ucuzdu yani.
Öyle dedi aynen. Ben biliyorum niye Öyle dedi ya, ben direkt gittim Savaş'ın yanına.
Hı. Çok güzel.
Savaş'a da dert anlattım.
Evet, eline ne yaptın söyle bakalım.
Savaş da diyor böyle bir şey davrandı.
<laughs>
İşte siz bilmiyorsunuz dedi, siz inanamazsınız belki gençlere falan ama dedi işte buraya geldiklerinde hocaların sırları tabii değişiyor.
Çıktı elim, sonra şişti. Biz de hastaneye gittik ve böyle taktılar.
Dedim kardeşim dedim
Geçmiş olsun.
Sağ olasın boyum.
değişmez. Ben çocuğumu biliyorum.
Bir şey değil bacım.
Benim çocuğum eğer anne ben kesinlikle bunu yapmadım diyorsa yapmamıştır yani.
<laughs> Rica ederim.
Çocuk diyor ki anne sınavına sınav kağıdı, çalışma kağıtları var.
Bu arada gerçekten bir şey aklıma geldi. Biz okula geç kalacağız ya.
Ben onu onlar bize sosyal disiplinde proje bilmem ne yapıyor, dersleri soruyor.
Biz okula geç kalacağız. <laughs>
Çocuk onu iki sınav aynı olduğu için diğer sınavına çalıştığı için evde bunu çalışamadığı için bunu evde sınav tahtasından ezberleyince okurken o anda hiç haberleri olmadığı bir saatte hocaların içeri girdi ve hepsini dedim.
Evet arkadaşlar, biz yemek yemekten okula <laughs> geç kalacağız. Noodle'larımızı yemekten okula geç kalacağız.
O da hemen toparlarken sınavın altına koydu ama ters koyuyor, açık değil.
Şuraya dökülmüşler.
Esemler falan kalkıyor, çocuğun kopya çekiyorlar bilmem ne falan ya kopya çekmeye ihtiyacım var eğitim.
Ye. Güzel mi?
Hani başkası
Güzel ama tek acısı eksik.
Hı hı.
Acısı olsa üf mis olur.
Ya oraya almışlar. Beceremez bile yani.
Hı.
Yiğit beceremez bile.
Ben şimdi birazcık suyundan içeceğim.
Ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor.
Ben de.
Hasta, hasta. Bak bunun burası
Hmm.
böyle bilinç böyle duruyor.
<laughs> Mük.
Mükemmel cidden.
Yer misiniz?
Götüreceğim hadi. Ha, böyle burada duruyor. Ben de şimdi şeye gideceğim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Merkez zaten çocuk hastanesine dışarı alacağım.
Hmm.
Oradan bakalım dedi neye karar verdi. Bir tarafa yazayım diye bakacağım
Biraz hızlı yiyorum.
Hı hı.
ben.
Bir daha yer misiniz?
Çocuk bak buradan stresten.
Zıkkım yiyeyim.
Çocuğun oldu bu kadar. Sert böyle basıyorsun üstüne oynuyor.
<laughs>
O, aynen.
Benim kelimelerimi çalma.
Ay çok komiğimize geldi.
Kelimelerimi çalıyor.
Ay sen ne ara bitirdin? Biz yiyip geliyoruz.
Kaldı. Nesli de böyle kaldı. Arkadaşlar biz bir de bunları deneyeceğiz. Bizim okul, biz okula geç kalacağız. Bunları da sonra deneyelim arkadaşlar. Sonra deneyelim.
Bye.